Hepinize selam arkadaşlar. Başka bir videoda görüştük yine. Bu ne biliyorsunuz mu? Bugünkü videonun konusu bu. Bakın şimdi. Burada dönen bir şey var. Bu stres çarkı da gibi kullanabiliyorsunuz da benimki dönmüyor. Bakın şimdi bu görüntüsü ne bunun şimdi? Bak açayım. Cücün cücün. Glock oldu. <laughs> Bakın. Dur çekmedi bir saniye. Heh, bak. Bu arada bir şey atmıyor. Pat diye geçiyormuş değil mi şimdi? Bir şey atmıyor ama. Arada böyle takılıyor böyle. Takılınca ve geri çekmeniz gerekiyor. Bırakınca bir şey oluyor geri. Bunu bak böyle nasıl çekeceğim ben şimdi orayı? Bakın. Böyle dönebiliyor. Böyle. Bu aslında bir oyuncak. Ne bileyim hani bunun böyle lastik atanlar oluyor ya. Bu ondan olsa mesela. Ya da şey olsa böyle hani ne diyeyim hani şey oluyor ya böyle su maymuncuğu filan. Onun küçüğünü koysak böyle mesela. Azıcık su çekse böyle içine. Onun ufağını koysak mesela şuradan aradan delikten bir yerden koysak mesela bence güzel olabilir. Atar ama bence acıtmaz yani. <clears throat> Bir şey atmadığı için benim buna puanım hani bir de <laughs> benimki bu dönmüyor. Bunun böyle dönmesi lazım normal. Benim buna bir şey atsaydı sekiz buçuktan dokuzdu. Ama şimdi bir şey atmadığı için altı. Düz altı. O kadar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Bir dakika, silahın namlusuyla kapatacağım.